için ne düşünüyorsun söyle.
İstanbul için ne düşünürsün, düşünün bilir misin? Ben o Tayyip Baba'nın yerinde olsam, ben o köprünün her iki tarafını kapatırım, yaptığım emekleri kör ederim onlara, İstanbul'u reddederim.
Ha. Değil mi ya?
Heh.
Bir Elazığ'dan Bingöl kadar oy veremediler.
Ha. Bir Elazığ'dan Elazığlara değiller Kürtler. Kürtler gördün mü kendileri neler yaptı bir İstanbul'u.
He, rezil etti.
Rezil ettik çıktık.
He, doğudan Güneydoğu Tayyip'i şaha kaldırdı.
Rezil ettik. Rezil ettik. Ha. Siz kurban olasınız o Tayyip'in yaptığı emeklere.
Heh.
Kurban olalar o Tayyip'in yaptığı emeklere.
Heh.
Ha. Zehir ola.
Tayyip'in yerinde olsam doğuya yaparım.
E zaten ben söyledim az sabahtan.
Batıdakilere yap, yardım edeceğim, doğudakilere.
Bak Bingöl'ün köprüsü iş oldu. Oranın köprüsünü kapatsın gelsin buraya. Düneyin gidi şeye. Eyüp Sultan'a, Eyüp Sultan'ın şeyleri tökülmüş. Orayı yapıyor. E, şey, onlar kurban olmuş. Onlar terörist bir şey. Camiden ne işleri var sen gitsin camiyi yaptırırsın. Sen gel bu tarafta yaptır ki bu taraf seni kaldıra.
Değil mi ya?
İstanbul hep bir terörist.
Heh, Allah'ın kurban sana.
Hep bir terörist.
He.
İzmir ya.
He? İzmir'de öyle nehlet olsun, Ankara'da öyle.
Ank. Heh.
Bu üç şehir, üç şehir Allah belasını vere, kurban olana Tayyip'in emeklerine.
Tayyip Baba onlara köprü yaptı.
Heh.
Havaalanı yaptı.
Havalanı yaptı.
Ev yaptı.
Ev yaptı, hepsine konuklar yaptı, hepsine ev sahibi etti. Körede oturmuyorlar içinde.
Ha, doğuya da hiçbir şey yapmadı. Doğu, doğu kendisine oy verdi.
Doğuya hiçbir şey yok. Doğu neden bilir misin? Baba yiğit adam.
Heh.
Baba yiğit adam Doğu. Onlar kimin eli yüzü bellisiz de.
Heh. Allah'ın kurban sana. İzlet bunu.
Bu bizim Mülkiye anamız. İyi bir Tayyipçi. Allah senden razı olsun. E peki bu Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun ya?
Kılıçdaroğlu'ndan yok.
Bir şey söyler misin?
Yok bir diyeceğim yok.
He.
Siyaset adamı karşısında durabilir ya, çabalabilir ya.
Evet. Evet.
Ama vatandaşımıza ne söylüyor?
Evet.
Vatandaşımız bunu yapacak. Kılıçdaroğlu tabii ki siyaset adamı çırpışacak ondan.
Evet. Aynen, aynen.
Öyle değil mi? Ben bir şey diyemem.
Ama ama yine de bizim Devlet Bahçeli'miz olmasaydı Tayyip Baba ben diyeyim mahvolmuştu.
Ha, teşekkür ederim ona da.
Değil mi ya?
Ona da teşekkür ederim ki geldi bizden birlik oldu.
Evet. Neyse çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Senden de olsun.
Türkiye seninle gurur duyuyor.
Ha, ben de senden. Ben de sana teşekkür ederim. Haklıyım mı, haksızım mı?
Haklısın, haklısın.
Ben
Tayyip Baba onlara köprü yaptı, metro yaptı, her şey yaptı. Oy vermediler. Canları sağ olsun.
O büyük, büyük şehirler kurban olsun Güneydoğu'ya, Doğu'ya.
vermediler. Dedim daha olsun. Ama neden bilir misin bizlere Kürt değiller. Kürtler onlardan baba yiğit çıktı. Kürt'ün anaşidi, terörisi hep İstanbul'muş. Nehlet olsun.
Ha?
Evet, aynen katılıyorum.
Vatan haini onlar.
Ka- aynen katılıyoruz size.
He canım. Vallahi.
Ellerinizden öperiz.
Ha, Allah.